Çocuklar şimdi Yavuz Emre'ye sürprizi gösterme zamanı. Yavuz Emre şu yukarıya bak bakalım orada neler var. <gasps> Neler var annem orada? Ha? Onlar ne?
Oyuncak bebek bebek bakayım.
Hadi. Git bak bakalım oyuncaklara, abin de seninle gelsin. <gasps> Çocuklar bakın Yavuz Emre'nin sürpriz oyuncakları burada işte. Yaşasın. Aa, dur o tek başına indiremez abisi. Beraber. İşte çocuklar bakın burada bütün oyuncaklar. Hangisini parka götüreceksin anneciğim?
Buna
Hangisini? Bir tanesini seç. Motoru mu götürmek istiyorsun?
Ben de bunu.
Tamam, Fatih Selim skuterı.
Motor da al babacığım sen. Motor da al.
Motoru da Yavuz Emre alsın o zaman.
Ver onu, motoru da al.
Hadi bakalım şimdi gitme zamanı.
Market araba.
Hangisini? Bir tanesini al. Bir tanesini.
Bunu mu?
Evet, onu sen al.
Onu. Hadi götür abisi onu aşağıya.
Hadi hepsini al babacığım.
Dur onu babası sen onu alsana Yavuz Emre'yi.
Gel.
Yavuz Emre hadi baban seni aşağı indirsin. Parka gidiyoruz biz.
Gel hadi elini ver babacığım.
Ta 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 tam.
Elini ver, öbür elini ver.
Hadi hadi hadi.
Hadi gel. Biz gidiyoruz annesi.
Parka gidiyorlar bunlar. Yaşasın. Yavuz Emre parka gidiyor çocuklar. Fatih Selim de parka gidiyor. Fatih Selim skuterını mı aldın sen?
Aşağıda götür, götür. Gel gel.
Oo süper.
Hadi anneye bay bay yapın bakalım.
Bana bir bay bay yapacak mısın?
Bye bye bye.
Görüşürüz anneciğim. Hoşça kal Yavuz Emre.
Hadi binin bakalım asansöre.
Bakın Yavuz Emre sürprizlerini buldu. Bakın şimdi gidiyorlar onlar.
Kapan susam kapan.
Görüşürüz.
Kapan susam kapan.
Ayıcık, Yavuz Emre ile Fatih Selim parka gitti. Hadi gel balkondan onlara bakalım. Asansöre bindiler, gittiler. Biz şimdi beraber balkondan onları izlemeye gidiyoruz çocuklar. Hadi siz de gelin beraber bakalım. Abim nasıl oynuyormuş acaba? Aa, bakın çocuklar. Fatih Selim nasıl scooter sürüyor. Oo süper. Yavuz Emre de bak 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 böyle oyuncağını almış yerlerde sürüyor. Çok eğlenceli ama neredeyse düşüyordun Yavuz Emre. Fatih Selim harikasın. Harikasın Fatih Selim. Yavuz Emre hadi motoruna da bin.
Hadi motoruna da bin babacığım.
Motorun da çok güzel annem. Ay çocuklar. Ayıcığımız Yavuz Emre bak ayıcık sana bakıyor bak. Bak o da bakıyor sana. Ayıcık sana bay bay yapıyor. Bay bay ayıcık. Baksana balkondan aşağıya bakıyor ayıcık, buradan görmek istiyor Yavuz Emre'yi benim kucağımda. Hadi sen şuradan bak ayıcık, tamam mı? Şuradan bak tamam mı Yavuz Emre'ye? Bakın çocuklar ayıcık aşağıya bakıyor, Yavuz Emre'ye bakıyor. Abicim beni niye götürmediniz? Ben de gelmek istiyorum. Beni de götürün. Ben de gelecektim ya. Yavuz Emre gitmiş, beni niye almadınız?
Yavuz Emre ayıcık da gelmek istiyor. Gelsin mi? Çocuklar, Yavuz Emre gitti. Ayıcığı almadan gitti. Fatih Selim de gitti. Fatih Selim, sen alsaydın bari ayıcığı ya. Bize bir merhaba der misin Fatih Selim?
Annesi.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Annesi.
Efendim?
Diyor ki ayıcık gelsin market arabasıyla gezsin diyor.
Aa tamam, ben hemen onu getiriyorum size. Asansöre geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar, ayıcığı götürdüm. Yavuz Emre'ye verdim. Şimdi ayıcıkla bir güzel gezecekler. Onu market arabasına koyacakmış. Gezmeye götürecekmiş. Ayıcığı parka götürün. Parka.
Bak bay bay yap.
Bay bay yaptı bize ayıcık ya. Ah ben sizi yerim. Tamam, ayıcık sepete binsin. Parka gitsin, salıncağa bindirin, tamam mı onu? Hadi götür bakalım onu. Ay, ay ayıcık düşüyor, dikkat. Dikkat edin. Düşmesin, yazık. <laughs> Çocuklar, gördünüz mü? Yavuz Emre ayısını gezdirmeye başladı. Aa, motoru da orada. Yavuz Emre çok mutlu. Fatih Selim de çok mutlu. Hep beraber parka gidiyorlar. Parkta salıncakta sallanacaklar. Ayıcığı da salıncakta sallayın, tamam mı? Hadi bakalım, size iyi eğlenceler. Bay bay size. Salıncaklara gidin, parka gidin. Yavuz Emre gitti, siz de yetişin ona hadi. Koşun koşun. Fatih Selim sen de git.